Bu referanduma AKP ve Recep Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli ile beraber MHP Devlet Bahçeli'nin MHP'si ile beraber giriyor ve Devlet Bahçeli ve MHP'nin en önemli özelliği de Kürtlerin kazanımlarını e, reddetmek, Kürt kimliğini tanımamak ve bu Kürt kimliğini tanıma ve Kürtlerin kazanımları meselesi e, sadece bir partiye HDP'ye has bir olay değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne destek veren, Kürtlerde de bu duygu çok güçlü. Dolayısıyla MHP ile beraber bir sistem inşasının bu çizgide olan, ta Milli Görüş Hareketi'nden beri bu harekete yakın olan kesimlerde belli bir rahatsızlık, tedirginlik yarattığını kestirmek hiç de zor değil. Bir olayı, benzer bir olayı 1991 seçimleri öncesinde yaşamıştık o zaman adı Milliyetçi Çalışma Partisi olan MHP ile Refah Partisi ittifak yapmıştı %10 barajını geçmek için ve özellikle Diyarbakır'da ve bölge illerinde Refah Partisi'nde çok ciddi kopmalar yaşanmıştı. O kopanlardan birisi o tarihte Refah Partisi'nde önemli bir görevi olan Altan Tan'dı. O dönemde o seçimi bölgede izleyen bir gazeteci olarak o tarihteki e, şikayetleri, kızgınlıkları yerinde görmüştüm. Ama daha sonra bu ittifak kısa süre içerisinde sonuçlandıktan sonra Necmettin Erbakan Kürtlerin gönlünü alıcı bir takım adımlar yapıp atımlar atıp yaraları büyük ölçüde sarmayı becermişti. Şimdi benzer bir şeyi Tayyip Erdoğan hesaplıyor mu? Böyle bir planı var mı?